Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.
Adnan zaten ondan sonra aşık oldu sana.
Aşık.
Kadının cilvesi olacak, nazı olacak.
Bunu niye burada söyledin?
Nerede söylüyorsun?
Keşke söyleseydin.
Nasıl?
Bence o beni bir keşfetsin. O benim gözlerimin arkasına baksın. Elektriği ben ona veririm.
Sen bütün bir sene boyunca halka oyna, kandır. Ondan sonra en sonuna geldiği zaman aa biz birinci olmazsak evlenmeyebiliriz. Dandan yaptık, böyle yaptılar.
Dan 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 da ne o be? Yalan sizin aşkınız.
Sen önce şuraya gelip de şuraya oturup da ettiğin laflara bak.
Ben bunun neresinde abilik anlayayım, neresinde kardeşlik anlayayım, neresinde dostluk göreyim?
Buranın bana yapacağı düğüne, eve ihtiyacım vardır. O yüzden gelirim.
Var mı?
Var. Keşke bu eve geldiğimde ee, direkt Nur diye gelseydim.
E diyorum ki Ercan nasıl gidiyor? Abi Allah içeri geliyor, sevgilim diyor, dışarı çıkıyor yüzüme bak.
Dolmuş buralar hediyelerle. Önceden ne kadar güzel sade resimlerimiz vardı. Şuradaydı resmim. Ne anılar ne anılar. Ne olmuş bunların yüzlerine gözlerine hep böyle. İyi, dağınık değiller. Derli toplu her yer, temiz. Aferin, epey ilerleme var bunlarda. Helal. Evlenmeyi hak ettiler. Hani Dani neredesin? Vay ne anı ne anı. Of. Üzüntü, gözyaşı, entrika, kavga, gürültü, sev, sevmeler. Acayip anılardı. Ay Mehtap yine karşımdasın.
Bir mont var ya. Oo Duygu Hanım.
Sen... Aa, inanmıyorum.
Ne haber?
Ne haber?
İyi senden.
Benden de iyi.
Yine kader buluşturdu bak.
Ay sorma yine bak yani. Yine kadar buluşturdu.
Ne var ne yok?
İyilik senden ne haber?
Keyfin?
İyi, gayet iyi. Sen nasılsın?
Ee, özlemişim ya.
Acayip. Ben de öyle.
Kızları izle izle.
Gerçekten ben de çok özlemişim yani.
Güzel olmuş. Sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ne yapayım ben? Ee, çalışıyorum biliyorsun, inşaatla uğraşıyorum falan.
Nasıl gidiyor?
Oğlumla inşaat benim işim mesleğim.
Nasıl gidiyor?
Oğlumla.